Aldanmayın. Toplumumuzu bu şekil Allah'ı kullanarak, peygamberi kullanarak, dini kullanarak, tarikatları kullanarak terörize edip iç kargaşalık ve olumsuzluk yaratmaya kalkacaklar. Bunlar halbuki Yezid'in adamları. Bunlar Muhammed Aleyhisselam adı olamaz. Bunlar Allah'ın adamı olamaz. Allah yeryüzünde güzel ahlakları tanımak için bir peygamber gönderdi. Sen kalkıp da şiddetle, öfkeyle, kinle, baskıyla, husumetle veya hile hurdayla bir dini yayamazsın. Bir dini geliştiremezsin. Bir dini insanlara kabullendiremezsin. Güzel ahlakınla adaletli olacaksın, mert olacaksın, yiğit olacaksın, sadık olacaksın. Özün sözün bir olacak, için dışın bir olacak. Her yaptığın iş rıza-i ilahi içerisinde olacak. Onun dışında olursa görüntüde Müslüman, arkada da perde arkasında gayrimeşru yanlışlar içinde sen gerçek Müslüman olamazsın. Gerçek dini de temsil edemezsin ve bu toplumu da kandıramazsın. Allah böyle şeylere kanmaz. Peygamber de böyle şeylere kanmaz. Evliyalar da kanmaz. Siz de kanmayın. Sakın ha. İnsanları kötülüğe sevk eden din adına da yaparsa bunu sakın ha. Sakın ha aldanmayın. Allah bunlara fırsat vermesin. Allah bunların maskesini düşürüyor. Düşürecek de Allah muhafaza. Çok büyük topluluklar bunlara kanmışlar. Çok büyük insanlar, çok karabalık topluluklar bunlara aldanmışlar. Allah onları ayıktırsın. Bir an evvel dönüş yapsınlar. Ayıksınlar. Gerçek dinin tadına ersinler. Hakikati, marifeti yakalasınlar. Ahlak-ı Muhammediye yakalasınlar. Kendi nefisleriyle köpek olan, haris olan, yedi başlı ejderha olan nefisleriyle mücadele edip kendi nefislerini ıslah etsinler. İnsanlarla uğraşmasınlar. Adem oğluyla uğraşmasınlar. Sen güzel ahlakla cezbedersin, doğrulukla cezbedersin, güzel adaletli olursan, hakka, hukuka ve insanlara iyi davranırsan, güzel bir ahlak sergilersen insanları İslam'a kazandırırsın. Yoksa hile, hurda, alevere, talavereyle Müslüman olamaz. Müslümanı da kazandıramazsın, bunu da yayamazsın. Evet, belki bir kısım başarılı olursun ama bunu saltanatını Allah yıkar. Allah kabul etmez. Allah sürülmüş tarlanın içinde yürüyen karıncanın ayak sesini işitirim diyor. Sizin kalbinize geçeni de biliyor. İnsanlara dillendirdiğini de biliyor. Perde arkasında ne iş çevirdiğini de biliyor. Hilelerinizi de hurdanızı da biliyor. Yaptığınız kötülükleri de biliyor Allah. Allah'tan gizleyemezsiniz. O yüzden sakın ha sakın. Derviş Yunus'un bir sözü var. Yaşadığı bir olay var şeyhiyle arasında, Tapduk Sultan'la arasında. Bu yeter. Anlayan Müslümana yeter. Tapduk Sultan diyor ki kim beni seviyorsa bir gül koparsın getirsin.
Ve bütün dervişler koşuyor, birer gül koparıp getiriyor. Kimi bir demet şeyhin önüne yığıyorlar. Derviş gül koparmadan, Derviş Yunus gül koparmadan içeri giriyor. Şeyhi diyor ki Yunus, beni sevenler gül koparsın getirsin dedim. Herkes gül getirdi. Sen beni sevmiyor musun? Veya bir gülü bana çok mu gördün? Yok efendim dedi. Ben hangi gülün başına gittiysem sizi orada gördüm. Hangi güle el attıysam Allah'ı zikrediyordu, kıyamadım. O yüzden aferin oğlum. İnanç böyle olmalı, itikat böyle olmalı. Seni her yerde Allah görüyor. Gizli kapaklı yaptığın her şeyi biliyor. Kalbinden geçeni de biliyor, dışarıya vurduklarını da biliyor. Allah'tan <clears throat> gizleyemezsin. Mert olacaksın, için dışın bir olacak. Müslüman böyle olmalı. İki yüzlülükte Müslüman olmaz. Münafıkta Müslüman olmaz. İnsanlara farklı gözüküp arkadan farklı işler çeviren, haram yanlış üzerine saltanat kurandan Müslüman olmaz. Bunlar dinin keneleridir. Bunlar İslam dininin içinde İslam dinini kullanan Muaviye'nin, Yezid'in tayfasıdır. Bu anlayış İslam toplumunu zaten bitirdi. Bütün İslam toplumlarına en büyük zararı bunlar verdi. Bunlar kullanılmaya müsait. Her türlü Siyonistler ve emperyalistler bunları kullanıp İslam'ı dövüştürüyorlar. İslam'ı vuruşturuyorlar. Kardeşi kardeşe bırakıyorlar. Halbuki inanç, itikat, ahlak, güzel ahlak galip gelmesi lazım. Bu güzel ahlakla insanlar bend olması lazım. Bir araya gelmesi lazım ve bu güzel ahlakla hükmetmeleri lazım. Yoksa şiddetle, öfkeyle, kinle, kibirle, baskıyla hiçbir zaman insanları ne dine katabilirsin ne de İslam'ı yüceltemezsin. O yüzden Allah bunlara fırsat vermesin. Güzel ahlak sahibi olanların sayısı çoğalsın. Uyanık olacak. Müslüman uyanık olacak. Sana şeytan MÜSLÜMAN MİNTANI giyerek de yaklaşır. Cübbe sarık takarak da yaklaşır. Aldanma. Sakın aldanma. Kisveye aldanırsan helak olursun. Çünkü şeytan da kisveye bürünüyor. Şeytan kisveye bürünüp hak diye sana gözükmeye çalışıyor. Kisveyle Müslüman olmaz, ahlak ile Müslüman olur. Güzel ahlak senin aynandır. Peygamberin aynasıdır. Dinin aynasıdır. Onun haricinde hiçbir şeye aldanmayın. Sakın aldanmayın. Bir nalına bir mıhına vuruyorsa, bir taraftan haram bir taraftan helal yapıyorsa işte o ikiyüzlülüktür, o münafıklıktır. Dinde de yeri yoktur, imanda da yeri yoktur. Allah bunlara fırsat vermesin. Allah ülkemizin birlik beraberliğini sağlasın. Sağduyulu, ferasetli insanların sayısı çoğalsın ki bu şeytanlaşmış insanların veya kötü niyetli insanların planlarını ters çevirsin. Allah hepinize razı olsun. El Fatiha.